Affedemem, kalbim kanıyor. Onu bana hatırlatmayın, gitsin hayatımdan artık, çekip gitsin vicdansızın biriymiş zaten. İstemem artık, geri dönmesin. Onu bana hatırlatmayın, gitsin hayatımdan artık, çekip gitsin vicdansızın biriymiş zaten. İstemem artık.
Ve sosyal medyadan mesajlarla devam edelim. Sevgili Enes Biçici, Murat Şenpınar'dan bir eser. Eşim Bilgin Biçici'ye gelsin. Onu çok seviyorum. İyi yayınlar demişler. Balıkesir'den Hatice, Edip Akbayram'dan Hasretinle Yandı Gönlüm ya da Ahmet Kaya'dan herhangi bir şarkı rica etsem. Kardeşim Furkan'a gelsin, iyi yayınlar. İyi ki varsınız demiş. Teşekkür ediyoruz. Nermin Ekin, hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Aradan bir eser ricamdır. Bizlere de kolaylıklar dilemiş. Teşekkür ediyoruz.